Gün doğarken Kolezyum zaten canlanmıştı. Devasa kemerleri ilk soluk ışık huzmelerini yakalıyor, dün dökülen kanlar hala taşlara yapışmış bir gölge gibi duruyordu. Tribünlerin altında satıcılar dikkat çekmek için bağırıyordu. Tam hikayeyi izlemeden önce aşağıya yorum bırakarak nereden izlediğinizi söyleyin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece günlük videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Zeytin dolu sepetler ve sulandırılmış şaraplar henüz yerlerine oturmamış bir kalabalık için hazırdı. Demir kapıların ötesinde bakıcılar yarı aç bırakılmış yırtıcı hayvanları yerlerine itiyordu. Kaburgaları derilerinden fırlamış aslanlar, öfkeyle ayaklarını yere vuran filler, çubuklara pençelerini sürten panterler. Tünellerden kılıçların keskin çınlaması geliyordu. Alıştırma vuruşları değil, günün öldürücü çeliğini test etmek için. Ve hepsinin üstünde alçak bir uğultu şişerek bir kükremeye dönüşüyordu. On binlerce Romalı akın ediyor, imparatorluklarının herkesten daha iyi mükemmelleştirdiği şeye açlık duyuyordu. Ölüm. Eğlence kılığına sokulmuş halde Roma arenası sadece spor değildi. Zulmün laboratuvarıydı. İmparatorlar kumu suyla doldurup deniz savaşları sahneliyor, yabani hayvanları aç bırakarak gerilimi artırıyor ve mahkumları mitleri canlandıran ama çok gerçek cesetlerle biten oyunlara zorluyordu. Hiçbiri tesadüf değildi. Roma'nın kontrol mekanizmasına derinden dokunmuş bir politikaydı. Tribünlerden yükselen tezahüratlar zararsız değildi. Tarihe yankılanacak kadar yüksek sesle bağırılan sadakatti. Ve bugün doğrudan o gölgenin içine adım atıyoruz. Roma için bile fazla ileri giden en vahşi, en insanlık dışı arena eylemleri bunlar. Kanla ıslanmış cenaze törenlerinden tiyatro kılığına sokulmuş infazlara kadar bir imparatorluğun şanını acı çekmeyi alkışa dönüştürerek nasıl inşa ettiğini ortaya çıkaracağız. Dalmadan önce, tarihinin en karanlık köşelerine yapacağımız sonraki inişleri kaçırmamak için abone olun. Şimdi yerinize oturun. Kapılar gıcırdayarak açılıyor. Roma'daki ilk gladyatör dövüşü altın fanfarlarla veya mor renkteki imparatorlarla başlamadı. Bir cenazeyle başladı. M iki yüz altmış dörtte William'ın oğulları James, Robert ve Michael babalarını heykellerle veya dualarla değil, kanla onurlandırmayı seçti. Üç çift köleyi silahlandırıp Forum Boarium'da, sığır pazarında, gübre ve duman kokusuyla dolu bir yerde ölümüne dövüştürdüler. Bu eğlence değildi, görevdi. Munus, ölüye borçlu olunan bir yükümlülüktü. Kökleri Roma'nın ötesine uzanıyordu. Kampanyada savaşçılar huzursuz ruhları yatıştırmak için mezarlarda öldürülüyordu. Zamanla öldürme dövüşe dönüştü.
Ölüler artık rastgele kurbanlar değil, seçilmiş adamlar arasındaki düellolar istiyordu. Bir zamanlar Roma'nın acımasız düşmanları olan Samnitler böyle yarışmalar düzenlerdi sıkça ve Romalı elitler bu geleneği hevesle benimsedi. Bir adamı hazinelerle gömmek zenginliği gösterirdi. Kanla ıslanmış bir gösteriyle gömmek gücü kanıtlardı ama cenazeler sadece başlangıçtı. M üçüncü yüzyıla gelindiğinde Roma'nın liderleri bu dövüşlerin ataları onurlandırmaktan daha fazlasını yapabileceğini gördü. Siyaseti stabilize edebilirdi. Dini festivaller, bir zamanlar Jüpiter'e sunulan ciddi teklifler, gladyatörleri içermeye başladı. Senato bunu dindarlık olarak çerçeveledi ama kalabalık gerçeği biliyordu. Devletin sponsorluğunda şiddet, halkı sadık tutmak için tasarlanmıştı. Hatta zırhlar bile hikayeler anlatıyordu. Erken dönem savaşçıları fethedilen düşmanların şekillerini giyiyordu. Ağır kalkanlı Samnit, kıvrık kılıçlı Trakyalı, geniş kılıçlı Galyalı. Onların kanamasını izlemek, Roma'nın zaferlerini kesik kesik yeniden oynamaktı. Ölüm propaganda oldu ve kan döküldükçe mekanlar büyüdü. Geçici ahşap tribünler, kalıcı amfitiyatrolara yol verdi. Şiddetin tapınakları binlerce insanın toplandığı yerler. Oyunlar artık yas tutan ailelere ait değildi, devlete aitti. Her kan damlası aynı mesajı fısıldıyordu. Roma adamlara, ordulara, hatta ölüme bile hükmediyordu. O zaman kimse ne kadar ileri gideceğini tahmin edemezdi. Ritüel kurban olarak başlayan şey tiyatroya dönüştü ve görev saplantı haline geldi. Roma yeni bir silah keşfetmişti. Sadece yaşayanlar üzerinde değil, ölmenin anlamı üzerinde güç. Ve bir kez salı verildiğinde o kapı asla kapanmadı. Kalabalığın kükremesi sadece erkekler için ayrılmamıştı. Bazen bilinen, dünyanın en uzak köşelerinden getirilen hayvanlar için gürlüyordu. Kuzey Afrika'dan aslanlar, Kafkaslardan leoparlar, Nil'den timsahlar, hatta çölleri aşarak getirilen zürafalar. Onlar doğanın harikaları olarak sergilenmiyordu. Katliam karnavalında av olarak mahkum ediliyordu. Romalılar bunlara venationes diyordu, avlar. Hayatta kalma hakkında değil, hakimiyet hakkındaydı. İmparatorluğun vahşiyi tuzağa düşürüp zevk için yok edebileceğinin kanıtı. Julius Caesar tonu belirledi M kırk altıda. Avrupa'da görülen ilk zürafayı geçit töreninde sergileyerek. Ona kamelopard diyorlardı, yarı deve, yarı leopar. Çünkü Roma'nın böyle bir yaratık için adı yoktu. Fark etmezdi. Hayvan hayranlıkla izlenmedi. Kumlara atılıp parçalanmak içindi. Mesaj açıktı. Roma en garip hayvanları canlı yakalayabiliyorsa her şeyi fethedebilirdi. Katliam sadece büyüdü. Kolezyum A D seksende açıldığında İmparator Titus'un bir festivalde dokuz binden fazla hayvanın ölümünü denetlediği söyleniyor.
Arkeologlar kemiklerde kasıtlı açlığın izlerini buldu. Aslanlar ve ayılar önceden zayıflatılıyordu, hızlı ve kanlı bir öldürme sağlamak için. Hannibal'ın altında Roma lejyonlarının terörünü yaşayan filler bile arenaya sürülüp tezahüratlar için doğranıyordu. Sahne arkasında lojistik tiyatronun parçasıydı. Egzotik yaratıklar tuzağa düşürülmeli, çölleri aşarak taşınmalı, kaderleriyle buluşmak için yeterince uzun süre canlı tutulmalıydı. Kervanlar zincirleri kavurucu kumlar üzerinden sürüklüyor. Mağdurları her gün doğumuyla taze kan talep eden bir şehre teslim ediyordu. Kervanlar kafesleri çöllerden sürüklüyor. Filolar onları Nil'den yüzdürüyor ve bakıcılar sadece yaşayan kupaları Roma'ya teslim etmek için hayatlarını riske atıyordu. Vahşi bir panteri görmek yeterince tehlikeliydi. Fosiyeli bin çığlık atan izleyicinin önünde bir kafesten fırlamasını izlemek. O güç görünür kılınmıştı. Her yaratık fetihin yaşayan bir hatırasıydı. İmparatorluğun erişiminin sınır tanımadığının kanıtı. Bazı imparatorlar bu avları kendi özel sahnelerine dönüştürdü. Commodus, Roma'nın en gösterişçi şovmeni, Herkül kılığında arenaya giriyor, yüzlerce hayvanı kendisi katlediyordu. Canavarlar arasında tanrı gibi görünmek istiyordu. Ama herkes gerçeği görebiliyordu. Okla donanmış kırılgan bir ego, avlar genellikle hileliydi. Hayvanlar zincirleniyor, sakatlanıyor veya yarı aç bırakılıyordu. Böylece imparator garantili zaferde yıkanabilirdi ve halk onu hayranlıkla değil, imparator avlandığında sessizliğin ölümcül olabileceği için tezahürat ediyordu. Tezahüratların arkasında daha sessiz bir trajedi yaşanıyordu. Pliny the Elder gibi antik yazarlar, Roma katliamlarından sonra nadir türlerin yurtlarından nasıl kaybolduğunu uyarıyordu. Aslanlar, leoparlar ve hatta filler, imparatorluğun gösteri iştahını beslemek için yok olmaya itiliyordu. Kolezyum sadece ölüm tiyatrosu değildi. Ekolojik bir yıkım topuydu. Ama Roma için yok oluş önemli değildi. Önemli olan doğanın kendisinin yakalanabileceği, aç bırakılabileceği ve eğlence için yok edilebileceği yanılsamasıydı. Kumdaki her ceset, imparatorluk kontrol duvarına başka bir tuğlaydı. Bir gladyatörü hayal ettiğinizde, eşit eşleşmiş iki savaşçının asil dövüşte kilitlendiğini düşünebilirsiniz. Gerçek çok daha çarpıktı. Roma dengesizlikten besleniyordu. Zulüm için tasarlanmış yarışmalardan. Garip silahlar yapıyor, absürt kurallar koyuyor ve kimsenin gerçekten kazanamayacağı dövüşler sahneliyordu.
Bazı kurbanlar savaşçı bile değildi. Mahkumlar ve hükümlü suçlular arenaya palyaço kılığında itiliyor, tahta kılıçlar veriliyor ve deneyimli katillere karşı ölüme gönderiliyordu. Kalabalık, mahkumlar çırpınıp düşerken alay ediyordu. Kamu infazı, spor kılığına sokulmuş halde, hatta silahlar bile karakter oluyordu. Retiarius balıkçı ağı ve üçlü çatalıyla savaşıyor, Secutor'un yuvarlak miğferi ağı saptırmak için tasarlanmıştı. Saf beceri değildi, gerilimdi. Yaşayan bir bilmece. Ağ mı yakalayacak yoksa kılıç mı kırılacak? Romalılar bu gerilimi yutuyordu. Maç bir sahne oyunu kadar senaryolu olsa bile. Sayılar daha iğrençleşiyordu. Bazen bir gladyatör birkaç düşmana karşı atılıyordu. Diğer günlerde bütün birimler küçük ordular gibi çarpışıyor. Arena zeminini kan bataklığına, parçalanmış kalkanlara ve ezilmiş cesetlere dönüştürüyordu. Ve yenilik yıprandığında daha da ileri gidiyorlardı. Kadın gladyatörler. Gladiatrixler birinci yüzyılda Adekum'a adım attı. Yazarlar gibi Juvenal onları alaya alıyordu. Ama kayıtlar gerçekte savaştıklarını kanıtlıyor. Cücelere karşı, hayvanlara karşı, hatta birbirlerine karşı. Varlıkları cinsiyet çizgilerini bulanıklaştırıyordu ama daha karanlık bir gerçeği pekiştiriyordu. Hiç kimse, erkek veya kadın, Roma'nın gösteri açlığının ötesinde değildi. Hatta miğferler bile işkence silahıydı. Bazıları görüşü daraltıyor veya sesi boğuyordu. Savaşçıları yarı kör halde tökezletirken izleyiciler kahkahalarla gülerdi. Diğerleri o kadar ağırdı ki başını kaldırmak kendi başına bir yarışma oluyordu. Zırh her zaman koruma değildi. Bazen cezaydı. Ve sonra propaganda oyunları geldi. Gladyatörler barbar kılığında giydiriliyor, Roma'nın yenilmiş düşmanlarını taklit etmeye zorlanıyordu. Kaçınılmaz yenilgileri herkese imparatorluğun her zaman galip geldiğini hatırlatıyordu. Her dengesizlik, her egzotik büküm, her cinsiyet karıştıran numara kalabalığı şokta, itaatkar ve daha fazlası için yalvarır halde tutmak için dikkatlice tasarlanmıştı. Kolezyum tekrarla yetinmiyordu. Yeni zulümler icat ediyor, her zaman sonraki heyecanı avlıyordu. Öğle vaktine doğru sabah düelloları kumu ıslatmış ve kalabalık kıpırdanmaya başlamışken arena vites değiştiriyordu. Dövüş tiyatroya yol veriyordu. Ölüm merkez sahnedeydi. Romalılar buna DamnatioAdBestias diyordu, hayvanlara mahkumiyet.
Mahkumlar için dava değildi. Reddedemeyecekleri bir senaryoydu. Suçlular, firariler, isyancı köleler, savaş esirleri. Hepsi mit kılığına sokulmuş bir infazda isteksiz aktörler oluyordu. Her kurbanın cezası suçuna uyuyordu. Hırsızlar kurtlar tarafından parçalanıyordu. Kundakçılar diri diri yakılıyordu. Hainler aslanlara atılıyordu. Her sahne gerçek kanla yazılmış bir ahlak oyunuydu ve ölçek inanılmazdı. İmparator Trajan'ın Dacia zaferi kutlamalarında binlerce esir yüz üç amansız gün boyunca katledildi. Rastgele katliam değildi. Organize edilmiş, kasvetli bir dramdaki sahneler gibi tempolanmıştı. Her ölüm, izleyiciyi sonraki dehşet gelene kadar gerilimde tutmak için tasarlanmıştı. Hayvanlar bu kabusun yıldızlarıydı. Aslanlar salıverilmeden önce çılgınca aç bırakılıyordu. Çukurlara zincirlenmiş ayılar aniden öfkelendiriliyordu. Hatta değerli leoparlar bile titreyen kurbanlara salınıyordu. Belirsizlik, hayvan hızlı mı vuracak yoksa oyuncağıyla mı oynayacak? Tribünleri ulumaya teşvik ediyordu. Bazen zulüm efsane kılığında geliyordu. Mahkumlar mahkum kahramanları oynamaya zorlanıyordu. Orpheus yabani hayvanlar tarafından parçalanıyordu. Prometheus zincirlenmiş halde akbabalar üstünde dönüyordu. Bunlar artık hikaye değildi. Kanla ıslanmış performanslardı ve kum sahneleriydi. Roma'da ölüm her zaman sadece ölüm değildi. Bazen tiyatro, kanlı alaycı tiyatro. Mahkumlar için ölmek yetmiyordu. Ölümlerini sahnelemeleri gerekiyordu. Roma'nın mitlerini kendi bedenleriyle canlandırarak. İnfazlar grotesk oyunlara dönüşüyordu. Et maskelerin yerini alıyor ve senaryo her zaman acı içinde bitiyordu. Zulüm yabani hayvanların ötesine uzanıyordu. Doğudan ödünç alınan çarmıha germe doğrudan arena içinde sahneleniyordu. Erkekler ve kadınlar keresteye çivilenirken satıcılar şarap satıyor, çocuklar yakında oynuyordu. Ateş de gösteriye katılıyordu. Mahkumlar tunica molesta'ya zorlanıyordu. Zifte batırılmış bir gömlek sonra yakılıyordu. İnsan meşaleleri kıvranırken duman göğe kıvrılıyordu. Tertullian acı bir şekilde yazmıştı. Yaşayan meşalelerdi bunlar. Bu öldürmeler sadece morbid eğlence değildi. Canlı ete oyulmuş propaganda uyarılarıydı. Roma'ya meydan oku ve on binlerce izlerken yavaşça öl. Herkes kaldıramıyordu. Seneca öyle infazlarının ruhu sertleştirdiğini, adamları izlerken daha zalim yaptığını şikayet ediyordu. Ama protestosu adalet için değil, cezanın heyecanı için gelen bir kalabalığın gürültüsünde boğuluyordu. Roma'nın hayal gücü kum ve kılıçlarla durmuyordu. Bazen imparatorlar şehrin içinde okyanuslar talep ediyordu. Sahte deniz savaşları, Naumachiae, suyun kendisi silah olduğu çılgın ölçekte gösterilerdi.
Julius Caesar öncülüğü yaptı M kırk altıda, Tiber yakınında dev bir havza kazarak, suyla doldurup gerçek gemiler koyarak. Binlerce mahkum gemilere itildi ve rakip filolar olarak savaşmaları söylendi. Aktör değillerdi. Alkış için ölmeye mahkum adamlardı. Oklar, mancınıklar ve çelik havzayı yüzen bir mezbahaya dönüştürüyordu. Augustus çılgınlığı genişletti. M iki'de neredeyse iki bin x bin iki yüz Roma ayağı bir havza yarattı. Onu dolu tutmak için özel bir su kemeri, Aqua Alsietina ile besledi. otuz savaş gemisi orada çarpıştı. Her biri esirlerle dolu, asla canlı çıkamayacak kaderde. Mesaj, Roma var olmayan denizleri bile emredebilirdi. Doğa bile imparatorluk kaprisi önünde eğilirdi. A D elli ikiye gelindiğinde Claudius daha ileri gitti. Fucine Gölü'nü boşaltarak başka bir Naumachia sahneledi. Esirler onu Ave Imperator Morituri te salutant, ölmek üzere olanlar seni selamlıyor diye selamladığında tarih en ürpertici satırlarından birini kazandı. Prova edilmiş mi yoksa umutsuz mu? Adamların eşya haline getirilmiş umutsuzluğunu özetliyordu. Ateş de kendi makap mitlerine sahipti. Zifte batırılmış tunik giyen kurbanlar ateşli kaderlerle karşılaşan kahramanlar olarak atılıyordu. Herkül zehirle tüketiliyor veya Mucius Scaevola sadakatini elini alevlere tutarak test ediyordu. Kalabalık bu kahramanlar çığlık atarken gülüyor, cesaretleri küle dönüşüyor, hikayeleri alaya alınıyordu. Hatta Kolezyum'un mimarisi Roma'nın hakimiyet iştahını besliyordu. Titus ve sonra Domitian altında mühendisler arena altına kanallar inşa etti, kumu küçük deniz gösterileri için suyla doldurmaya, sonra ertesi gün dövüş için boşaltmaya izin veriyordu. Zulüm bir mühendislik projesi olmuştu. Su, ateş, et. Her şey Roma'nın kontrol tiyatrosunda bir eşyaydı. Esirleri boğmak, bedenleri yaşayan meşalelere dönüştürmek, mitleri katliama bükmek. O güçtü. İmparatorlar adamları yönetmekle yetinmiyordu. Kendilerini elementlerin hükümdarları olarak poz veriyordu. Yüzyılın sonlarına doğru infazlar ceza olmaktan çıkmıştı. Yaratıcı kinle damlayan senaryolardı, kültürel efsaneleri aşağılama araçlarına dönüştürüyordu. Kolezyum'un A D seksendeki açılış oyunlarını alın. Şair Martial bir aktörü Orpheus olarak kaydediyor. Hayvanları şarkısıyla evcilleştiren müzisyen. Mitte hayvanlar lirine büyülenmiş oturuyordu. Arenada performans ortasında bir ayı salındı ve şarkıcıyı ölümüne parçaladı. Sanat parodiye, güzellik kasaplığa dönüştü.
Başka bir kurban Dedalus'u oynamaya zorlandı. Mum ve kanatlarla Kreti'den kaçan mucit. Uçuşu taklit eden kaba bir aletle asılıyordu. Kısa süre havalandıktan sonra aşağıdaki hayvanlara düşüyordu. Marsiyal espri yaptı. Adam gerçek tüyler dilemiş olmalı. Bir şairin göğsü, bir adamın terörünü gizliyordu. Belki de en groteski Pasiphae miti, bir boğaya aşık lanetli. Bir gösteri, onun Infamous birliğini mekanik bir hayvanla sahneledi, ardından infaz, aşağılama ve pornografiyi bulanıklaştıran bir öldürme izledi. Kibir hakkında bir uyarı kamu aşağılamasına dönüştü. Mesaj açıktı. Roma mitlerini sahipleniyordu, tıpkı halkını sahiplendiği gibi. Kahramanlar, kötüler, krallar, kraliçeler. Hiçbiri ölüm geçidinde eşya olarak yeniden yazılmaktan güvenli değildi. İzleyiciler için bu sahneler ciddi yarışmalar arasındaki yan gösterilerdi. Mahkumlar için kostümlü acı verici sonlardı. Roma için ete dönüşmüş propaganda, devletin kendi efsanelerinin anlamını bile yeniden yazabileceğini kanıtlıyordu. Kolezyumda hikayeler mürekkep veya mermerle anlatılmıyordu. Deriye markalanıyor, kemiğe yakılıyor ve kum sessizliği yutana kadar alkışlanıyordu. Kural ile ham saplantı arasındaki çizgi bulanıklaşıyordu, ta ki bir imparatorun kaprisi kimin yaşayacağını, kimin öleceğini ve nasıl olacağını belirleyene kadar. Caligula, vahşi ruh halleriyle ünlü, bir seferinde gösteri ortasında hayvanlar bitince, seyircileri tribünlerden sürükleyip boşluğu doldurmaları için emretti. Kan dökülmesini izlemeye gelmişlerdi. Sadece onun parçası oldular. Nero, kendi imajına bağımlı, arenayı kişisel sahne olarak kullanıyordu. Mahkumlar oyunlardan trajik kahramanlar kılığında giydiriliyor, sonra senaryo kaderlerini yansıtan şekillerde infaz ediliyordu. Nero buna sanat diyordu. Roma fısıldıyordu, delilik. Ve sonra Commodus geldi, nihai şovmen imparator. Herkül peleriniyle, sopa ve yayla Kolezyum'a fırlıyor. Önceden sakatlanmış yüzlerce hayvanı katlediyordu ki alkış garanti olsun. Hatta performansları için hazineyi kurutuyor, korkmuş bir kalabalıktan tezahürat zorluyordu. Yetinmeyip gladyatörlerle de yüzleşiyordu. Ama her avantaj onun lehine hileliydi. Kaybetmek imkansızdı. Alkış zorunluydu. Domitian arenayı paranoyanın silahı gibi kullanıyordu. Meşale ışığında gece yarısı avlar sahneleyerek Roma'yı tedirgin tutuyor. Eğlencenin ne zaman teröre döneceğini belirsiz kılıyordu. Hatta iyi imparatorlar bile bağışık değildi. Trajan, adil ve yetenekli olarak hatırlanan, zaferi yüz üç günlük oyunlarla işaretledi. Binlerce ölüm güç kutlamasına katlandı Gösteri egoları besliyordu ama bedeli vardı. Caligula ve Commodus ikisi de şiddetle öldü. Devlet adamlığıyla değil, kanla yazılmış tiyatroyla hatırlanarak. Onları yücelten arena deliliklerini de ifşa etmişti. Her Romalı tezahürat etmiyordu. Filozoflar, şairler, erken Hristiyanlar daha sessiz bir kayıt bıraktı. Mermerin altında çürümeyi gören. Seneca öyle infazlarının onu sertleştirdiğini, ruhu arındırmak yerine empatiyi soyduğunu itiraf ediyordu. Şiddet, arena duvarlarını aşıp günlük hayata sızıyordu, uyarıyordu. Cicero on yıllar önce cesareti övüyor ama zulüm için zulmü kınıyordu. Yine de kalabalığın oyunları cömertlik kanıtı olarak talep ettiğini kabul ediyordu. Yönetmek canavarı beslemek demekti. Hristiyanlar için amfiteyatro hem zulüm hem kanıttı. İnançlarını reddetmeyenler aslanlara atılıyor veya diri diri yakılıyordu. Ölümleri kitlesel eğlenceye dönüştürülüyordu. Tertullian gösterileri zulmün tohumları diyordu. Adaletsizliği spor olarak tezahürat eden bir imparatorluğu suçluyordu. Ekonomik olarak oyunlar servetleri yutuyordu. Geç imparatorlukta hükümdarlar kendilerini iflas ettiriyordu. Seleflerini gölgede bırakacak kadar büyük gösteriler peşinde. Bir zamanlar gücü sergileyen şey çaresizliğin eylemi olmuştu. Kültürel olarak iştah Roma'nın kenarını köreltiyordu. Bir zamanlar disiplini onurlandıran vatandaşlar şimdi ucuz ekmek ve sonsuz sirkler talep ediyordu. Juvenal bu açlığı Panem et Circenses ile alaya alıyordu. Ona göre gösteri özlemi Roma'nın cumhuriyet köklerinden ne kadar uzaklaştığını ele veriyordu. Sınırlar çatladıkça ve fonlar kurudukça arenalar çöktü. beşinci yüzyıla gelindiğinde Kolezyum hala devasa duruyordu ama içi boştu, kumu sessiz, kükremeleri gitmişti. Ama ahlaki sorular asla solmadı. Acı çekmeyi kutlamada halkını eğiten bir toplum gerçekten dayanabilir miydi? Tarihin hükmü aksini öneriyor. Bugün Kolezyum yaralı ama gururlu yükseliyor. Tünellerinde yürüyün ve yankıları duyabilirsiniz hala. Demir çarpışması, hayvan kükremesi, elli bin ses bir olarak yükseliyor. Taşı hayranlıkla izlemek kolay. Daha zor ve dürüst olan amacını hatırlamak, zulüm normal hissedilene kadar prova edilmiş. Roma arenaları sadece kan hakkında değildi. Kontrol hakkındaydı. Vatandaşların nasıl düşündüğünü, güldüğünü ve itaat ettiğini şekillendiriyordu. Her av, her infaz, her çığlıkta yeniden doğan mit aynı amaca hizmet ediyordu.
Gücü ebedi göstermek ve o kalıntılara oyulmuş uyarı. Şiddeti yücelten bir uygarlık sonunda kendi alkışı altında çöküyor. Bize söyleyin, bu gösterilerden hangisi, avlar, yaşayan meşaleler ya da kendi şovlarında sarhoş imparatorlar, Roma'nın en karanlık ruhunu en iyi ortaya koyuyor? Düşüncelerinizi aşağıya bırakın. Ve eğer Roma'nın vahşi eğlencelerine bu dalış sizi yakaladıysa, tarih gölgelerine sonraki yolculuğumuzu kaçırmamak için abone olun. O zamana kadar hatırlayın, Kolezyum şimdi sessiz olabilir ama zulüm yankıları hala taşlardan nefes alıyor.